Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam rutinimi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar biz aşağıda takılmaya karar verdik. Yukarıda şey arkadaşlar yani şu an akşam olmak üzere. Şu an saat 5-6 falan. 2-3 saat sonra şey olur. Akşam olur, hava kararır falan filan. Şimdi arkadaşlar işte böyle akşam falan olmasını bekliyoruz. Sizlerle bir şeyler, aktiviteler yapacağız. Şimdi buradan yanımda Mark var. Piyano çalıyor. Merhaba arkadaşlar. Bu arada Mark piyanoyu çok sever, söylemiş miydim bilmiyorum ama çok sever yani piyano çalmayı. Ben de birazcık seviyorum. Mesela Daisy de çok seviyor. Baba sana bir şarkı öğret. Çalsana bir. Dur, yanlış çaldım. Dur, olmadı. Ya çalmıyor bunda da. Dur. Heh. Bunu öğrettim. Evet çalabiliyor. Daisy de sonra söyleriz çalar. Şimdi bu şapka hiç uymadı saçına. Saçı da çıkıyor zaten. Şeyin. Adı neydi kız? Abi ben niye sürekli unutuyorum? Adı Emily. Emily'nin şapkası hiç uymuyor. Bunu da o yüzden çıkartacağım. Mark'cığım şimdi şuraya koyuyorum da kusura bakma ama. Yani şu istiyorsan şu elemanın arkasını saklayabilirsin. Aa, saklamıyor ki. Şu şapkayı sen tak o zaman Mark yani. Ağzım bozuldu. Burada arkadaşlar şimdi birazcık takılacağız. Televizyon falan izleyeceğim ben. Böyle işte geçeceğiz zaman. Şimdi ben size bir Daisy göstereyim. Daisy'cim ne yapıyorsun? Biz Bisküvi ile beraber baloncuk atmaca oynuyoruz. Ha tamam, oynayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Zaman geçerim. Siz ne yapıyorsunuz? Ay videosu çekiyoruz anne, kanalıma ekleyeceğim de. Tatlım senin daha kanalın yok ki. Ama anne bana kanal açmıyorsunuz. Kızım bu ortak kanal zaten, başka kanal açmakla işimiz olmaz bizim. Zaten siz zorladınız bizi vlog kanalı falan açmaya. Vlog kanalı değil ki bu anne. Eğlence kanalı, Toca Boca kanalı. Öf işte kızım ya. Ya sen de bir her şeyi bır bır etmesen. Öf sana ne bisküvi? Kamerayı alırım bakın elinizden. Şarjı biterse hemen. Ben sesini duyuyorum zaten onun bip bip sesini. Ya hayır anne. Şarjı bitsin mi istiyorsunuz? Zaten yavaş yavaş doluyor. Aa, tasarruflu kullanın şarjını. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ben meyve suyu içiyorum anne. Hastayım ya zaten. Ha, tamam oğlum. Arkadaşlar bu arada şey hasta. Anne ben oyun oynuyorum. Oyun konsolları ya. Şöyle. Şuraya diziyorum böyle tuşlara basıyorum. Çok güzel. Bak anne ben kediyim, ananastan kaçıyorum. He tamam kızım anladım. Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar birazcık yeni büyümeye başlıyor Emily'miz. O yüzden ay size çok komik bir şey. Abi Emily'yi buraya koyuyorum. Koyuyorum Emily'yi buraya, tamam mı? Tuvaletten çıkıyor, geliyor buraya. Yatıyor ya. Oğlum Emily vallahi seni artık çok tatlısın yani. Abi buraya da yatıyor vallahi. Emily seni öpeceğim artık ya. Çok tatlısın ya. Evet. Gece olunca görüşürüz. Gel bakalım Emily'cim, seni şuraya koyalım. Gece olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an akşam oldu. Şey uyuyakalmış. Şey falan uyuyakalmış. Alex ve şey uyuyakalmış. Adını unuttum. Ha, Alex ve Emma uyuyakalmış arkadaşlar. O yüzden ben videoyu devam edeceğim. Daisy de hala baloncuk falan oynuyor. Ya ben bu oyundan sıkıldım. Gel bisküvi. Kamerayı da alalım. Bunu da şuraya koyalım. Boş ver, gereksiz zaten. Baba, baba ne yapıyorsun? İyiyim kızım, sen niye video çekiyorsun? Baba ya bu YouTube'a yükleyeyim. Kızım biz video çekiyoruz zaten. Aa, kamera yok. Kamera şurada, kör müsün kızım? Şu rafa koyduk. Şu üstteki rafa. Ay, uçuyor. Ay, tamam baba. Ya bir şey söyleyeceğim. Benim kardeşim... Bir şey söyleyeceğim. Baba bugün Alex abim gelmeyecek miydi? Alex abin he şey mi? Gelir kızım ya, bilmiyorum, belki gelemem dedi. Ya hayır gelsin. Tamam kızım, bilmiyorum işte, bakacağız. Anne, anne kalkar mısın anne? Yarım saat oldu artık, gece oldu. Alex abimler falan gelir. Aa, kızım bırak beni. Gel kardeşim, sen de birazcık televizyon izleyelim. Bak balıklar var. Ben sıkılıyorum. Kızım biraz beklemek zorundasın. Televizyon izleyeceğim, of kamerayı da at. Kızım niye atıyorsun? Bozulmasını mı istiyorsun kameranın? O kadar para verip aldım ben. Siz istesiniz zaten YouTube kanalı açmayı. Öf baba aman. Sen de beğenmedin. Beğenmedin sanma. Beğeniyorsun işte fikri. Günaydın. Baba Alex abim ne zaman gelecek? Ay siz de takmışsınız Alex abinize. Takayım. Ay. Alex'ciğim niye senin adını biz Alex koymuşuz? Baba dalga mı geçiyorsun ya? Tamam, ikinizin adı da Alex, ne yapabilirim yani? Anneannen karar vermiş bu isme. Dur arayayım. Çalmıyor. Ya açmıyor. Alo. Alo. Hey, sen nerede kaldın? Yoldayım, geliyorum şimdi. Ha tamam, hadi bay bay. Geliyormuş, yoldaymış. Yes be. Yolda mıymış? Evet yoldaymış. Kızım kamerayı da al şuraya koy.
Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Toca Alex şey yapacağım. Kanalını görmek isteyenler şu aşağıdaki başlıktaki şeyden bakabilir. Ben tasarlamayı unutmuşum. Aptal, ben kendim alkışlamak istiyorum. Bir tane karakteri silelim. Şunu silelim mesela. Kuleyi trolledik de vardı bu. <laughs> Şimdi Toca Alex'i tasarlamaya çalışacağım. Ya bir şey söyleyeyim. Toca Alex'in burnu nasıldı? Şöyle miydi? Böyle olsun artık, ne yapalım? Şöyle. Gözü nasıl? Aa, her şeyi unutuyorum. Gözü şöyle miydi? Dur bakayım, normal göz. Böyleydir herhalde abi. Ben Alex'in avatarını nereden bileyim zaten? Toca videolarını çok fazla izlemem ya. Neyse. Onun saçını çok iyi hatırlıyorum şu. Şunu. Ha tamam oldu. Ya kaşları olmadı ama kaşları. Kaşları. Ay ne biçim kaşlar var lan. Allah. Alex'e hiç benzemedi. Durun arkadaşlar, ben şimdi Alex'in kanalına bakacağım. Buradan çıkar mı acaba? Aa, dur. Bir saniye. Alex yazdım ya. Allah'ım ne kadar klavyem kötü. Ha şurada. Şöyle bir avatar. Burnu öyleymiş. Şurada avatarı var. Ha, burnu bu. Ha şeymiş burnu. Dur dur. Kaşı falan da şey, tamam. Önce kaşını yapalım da bir kaşını halledelim. Şu ay bu ne abi ya? Dur, ince kaşını nereden bulmuş o ya? Bulamadım ben. Bu ne abi? Kaş mı deniyor buna? Vallahi. <laughs> Ya Alex'in kaşını bulamıyorum. Şu olabilir bak. Mesela bu olabilir. Ama da çok da şey değil ya. Ha bu. Tamam, burnunu bulalım şimdi. Burnu şu muydu? Herhalde şudur. Burnunun rengi ne? Burnunun rengi ne? Ha tamam şu. Ha tamam olmuş yani. Ha, şunu şöyle yapsak. Ha, oluyor böyle de biraz rastgele bir kıyafet gidelim. Şu Alex'in kıyafeti olabilir mi? Dur bakayım şu şeyden bak. Abi bakmam lazım çünkü ben Alex'in avatarını tam olarak hatırlamıyorum. O kıyafeti tamam takabilirim. Kazaklardadır o muhtemelen. Ha şurada. Tamam. Çok güzel bir adet Alex'imiz oldu. Canlı yayınıma gelmişti, onu hatırlıyorum. Ama canlı yayın açmak istemiyorum artık ya. Gözüm görmüş birkaç kişi galiba. O yüzden inşallah Alex görmemiştir. Çünkü ben acayip utangaç biriyim. Neyse hazırlık. <laughs> Anne nihayet kalkabildin. 2 saat seni bekliyorum.
Ay, telefon uçtu. Alo. Ha, geldim şimdi, kapıdayım. Tamam, açıyorum. Ya gelmiş. Ay! Oğlum bağırmasan lan mısın sen? Ay tamam baba ya. İlk defa bir abi ünlü büyük tokatubur geliyor. Biz tokatubur değil miyiz yavrum? Hadi gelin. Hadi gelin, misafirler geliyor. Öf. Ya ay kaç yaşındaydı o da? Ya abi bir gidemedik şeye. Düzgün duralım. Bırak sen de şeyi, bisküviyi. Ya anne bırak. Aa, sinirim bozdunuz ya. Düzgünce durun şöyle. Kapıyı ben açayım. Zil çalsın bence. Bekleyelim. Geldim. Ananı. Geldi. Aç anne kapıyı, aç. Nasıl açıyordu ya? Anne hatırlamıyor musun? Açtım işte. Tamam. Dur bir bakayım ama. Ha tamam. Merhaba. Merhaba. Ya Alex abi merhaba. Merhaba çocuklar. Merhaba. Gel bisküvi sen de. Hadi gelin bir içeri geçelim. Oturalım düzgünce bir. Anne bu bebek benim evimde ne arıyor? Kardeşin değil mi o kızım? Oo, siz galiba dört kardeşsiniz. Evet, dört kardeşiz. İlk önce şey doğdu işte, Mia doğdu. Arkasından Daisy, sonra şey. En sonunda bu doğdu. Adını unuttum ya Allah'ım. Bu arada Alex. İkincisinin adı da Alex. Aa öyle mi? Evet. Fark etmeden öyle koymuşum. Yani anneannesi koydu daha doğrusu bu ismi. Oğlum misafire yer açsana yavrum. Allah'ım ya. Ha, şunu alayım ben. Sana gel benim kucağımda otur. İşte ben de şuraya oturayım. Ben buraya oturayım, tamam. Yakın. Merhaba. Abi köpek konuşuyor mu? Evet konuşuyor. Oraya onun başka bir cinsi. Aa çok tatlıymış. Sevebilir miyim? Sevsem bir şey yapmaz. Merhaba. Merhaba. Merhaba merhaba diye beynimin etini yediniz. Kızım sus, öyle denmez. Ne diyeyim anne? Of kızım ya sus artık, ağzını kapatacağım artık, bantlayacağım yani. Efe anne ama sen de abarttın. Ya kızım. Öf tamam hadi. Kahve alır mısın? Olur. Tamam. Sen alacak mısın? Ben şey alayım. Açık şey renkli vardı ya, adını unuttum. Ha şundan mı? Hot cocoa. Tamam veririm ben sana. Başka temiz bardak şu var galiba. Başka bardak... Ya ne oluyor be? Şunu içeyim. Başka temiz bardak yani. Bunlar da bizim ailecek bardaklarımız. Şu temiz. Şu temiz. Kızım Alex amcama şunu vereceğim de.
Bunu da zaten şeyin. Mark'ın. Mark al. Siz bardakları alın. Ben şimdi kahveyi getireyim şuraya bir. Isıtacağım çünkü kahveyi. Koyacağım o şeye. Soğuk geliyor çünkü. Bardakları koyacağım. Sonra birazcık ocakta ısıtacağım. Ben kendimkini koyayım. Dur ocakta ısıtacağım da. Şunu koyduk. Bekle sen elinde tut şimdi. O soğuk. Bekle. Ver. Heh. Tamam şunu bir ocakta ısıtalım. At bana sen. Doldu zaten. Koy bunu da. Tamam. Şu tencerelere de koyayım. Su doldu yanlışlıkla. Bunların içindeki kahveler nerede? Abi dalga mı geçiyorsun toka boka benimle? Tamam hadi. Al siz kahveleri. Abi benimki doğru ya. <laughs> Öf, ben çok sıkıldım. Sıkılmak yok. Misafir gelmiş şurada. Ev keşke çocuğu olsaydı. Tövbe estağfurullah. Kızım, kardeşin yok mu? Kaç tane kardeşin var ya? Hiçbirini oynamıyorsun. Çünkü onlar benimle oynamıyor anne. Tamam sus kızım sus. Nasılsın? İyi, nasıl gidiyor? İyi valla. Evet. Sen hala kucağımda kaldın. Beni indirmiyorsun ki. Aa, tamam indireyim. Sesimi Alex'e mi benzettim bilmiyorum hiç. Neyse. Meyve suyu. Meyve suyu bitti. Neresini içiyorsun kardeşim? Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş kahve. Teşekkürler. Rica ederim. Anne ben ne dedim ya? Yanlış söylüyorum. Allah'ım ben de bu hareket işte. Tamam. Bıraktım abi. Söylemeyeceğim daha. <laughs> Şunu koy. Evet. Meyve suyu Alex abiye de verelim. O daha yeni kahve içti. Ben o zaman Alex abiye bir şey vereceğim. Baloncuk makinesi. Alex abi. Efendim. Bak. Çok güzel. Aa evet çok güzel bir insan. Bana üfler misin? Olur. Yavrum sen niye Alex abine taktın? Senin kardeşin yok mu? Ya anne bunlar benimle oynamıyor. Sen de aynı şeyi söyledin Daisy'cim. Oynayamıyor musunuz beraber? O mızıkçılık yapıyor. O mızıkçılık yapıyor. O mızıkçılık yapıyor. Tamam sessiz ol. Ha, diğerleri nerede? Onlar niye gelmedi? Şey ya. Onlar yorgunmuş birazcık. Çocuklar da uyumuş. He anladım. Neyse bir dahakine onlarla gelin olur mu? Tamam olur. Ay biz oturalım. Ben ablamın yanına gideceğim. Abla oyun oynayalım. Başlarım senin oyununa. Ya abla ne yapıyorsun ya? O benim baloncuk makinem.
Aa ne kadar güzel. Ya gözünü yaktın çocuğun. Ben Alex abinin kucağında duracağım, çok rahat. Tamam dur. Rahatsız ediyor mu? Yok ya, rahatsız ettiği yok. Evet, çocuklar ne yapıyor ya? İyi vallahi böyle oyun oynuyorlar. Adları ne çocukların? Arkadaşlar bu arada ben açıkça söyleyeyim, ben Toca Alex'in çocuklarını falan hiç hatırlamıyorum. Ama hatırlarım, onu söylerim yani. Şu an hatırlamıyorum. Çocukların ismini ben de unuttum. <laughs> Neyse. Işıkları açalım. Çok karanlık oldu. Ay çok aydınlatıyor bu arada. Evet ama şuraları hiç aydınlatmıyor. Şunu da açayım. Aa bak çok güzel oldu. Her yeri aydınlattı. Abi daha çok aydınlattı. Şu an gece sabah gibi. Aynen ya. Abi ben canım bir şeyler çekti de. Tamam vereyim, buyurun, istiyorsanız vereyim ben size. Üzüm vereyim istiyorsanız, üzüm var. Tamam olur, üzüm verebilirsiniz. Ya bu mevsimde de üzüm olmasa. Ya şey işte onlar. Okulda öğrenmediniz mi? Ya of aman. Saat kaç ya? Benim biraz içme zamanım gelmiş midir? Bilmem ki, bakayım. Saat 17.68. 58. He tamam o zaman benim içme saatim gelmiş. İlacımı alayım. <coughs> Tamam. Ben içtim ilacımı. Bir şey soracağım. Söyle. Sizin evcil hayvanınız var mı? Yani ben Alex hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum ki. Neyse.
Biraz iyi yavrum.
Hiç hatırlamıyorum ya. <laughs>
Al 2 kilo süt yap evinde al şeyince karınca ye.
Ya Alex abi oyun oynayalım. Tamam siz oynayabilirsiniz artık.
Beste bile benim yaptığımı seviyor. Beste bile sevmedi.
Bir sürü şekeri vardı.
Sütlacı da sevmedi Beste.
Oyun oynayalım.
Ne yapıyoruz?
Kardeşim de çağır.
Ben hazırlayayım söylemiyoruz da.
Merhaba. Geldim. Bisküvi. Bisküvi çok güzel patileriyle yakalıyor. Oo, hepsini patlattı. Aa, çok güzel patlatıyorsun. Limon içmiş. Limonu niye ağzına sokuyorsun? Ekşi ekşi. Biz aynı yaşta mıyız? Boyumuz çok aynı. Herhalde galiba öyle. Baloncuğu al bakalım sen. Hı. Sana sıkacağım Tokay. Alex abi. Ya ver, ben de biraz çekeceğim. Ya.
Ona verdiğim parayla 5 kilo süt aldım.
Ben bunu açıklarıma gidelim. Şey gidelim.
Hem yoğurdu hem
Tamam gelin bakalım.
boşu boşuna güveç parası.
Ay bura ne kadar güzel. Abi bir tane daha mı köpeğimiz var? Evet. Merhaba. Merhaba. Ay sen de konuşuyorsun. Evet biz konuşan köpeklerden bulduk kaldık. Aa, çok tatlı. Ay gitar çok güzel. Ben çalmayı çok severim. Ben de piyano çalmayı çok severim. Ben de piyano çalabilir miyim? Çal.
Dinleyelim seni. Dur ben bilgisayara bırakayım.
Git kokonat çalış, at.
Tamam. Dinleyelim.
Bir şey yap.
Gelin siz de kucağıma. Ben buraya oturacağım.
Gidiyor geliyor.
Çekil, çekil, çekil.
Gidiş geliş pek iyi. İnsan utanır biraz be. Bir de o halleriyle her yere gitmek istiyorlar. Sanki bir şey yapmışlar da, çabalamışlar da. Bir de her yere gideceklermiş.
Wow, çok güzel çaldım. Teşekkürler Alex abi.
Gerizekalılar. İnsan utanır be biraz.
Televizyonu da kapatalım, çok ses geliyor. Sen istediğin gibi bir daha çalabilirsin. Çalayım bakayım. Ben de çalabiliyorum aynı şeyi. Aa, çal. Allah çalıyorum.
Gerizekalı.
2-3 saat sonra artık ben gideyim ya. Ha, tamam hadi bay bay.
Hangisi benim? Al fark etmez.
Işıkları kapatalım. Gelin. Bisküvicim sen burada duracak mısın? Biz burada duracağız. Tamam. Ben gideyim artık. Tamam git o zaman. Biz seni geçelim. Çocuklar. Ay. Aa. Abi. Heh, tamam. Şöyle hemen. Açayım ben kapıyı. Görüşürüz Alex. Yine bekleriz. Bu sefer şeylerle gel ama. Tamam geliyorum. Bay bay.